Pardon, saatiniz çalışıyor mu? Benim çalışmıyor da iş bulur musunuz? Vallahi birine benziyor.
Eyvallah.
Melek yüzlüsün ha.
Eyvallah kanka, sen de aynı.
<laughs>
Evet, sempatik erkekler hayata gerçekten bir sıfır önde başlıyor.
Ya yavşan biri oturdu yanıma. Diyecek mi, ne yapacak amına koyayım?
Selamlar arkadaşlar, yeni bir günden daha, yeni bir Kadıköy gününden daha merhabalar. Bugün çok güzel, çok eğlenceli yine bir kamera şakasıyla birlikteyiz. Bu içeriğin sahibini de şu an i butonuna koyuyorum. Mahsum arkadaşım, onun kanalına da gidip inceleyebilirsiniz. Ee, zaten onun içeriğiydi, ben çok beğendim, gördüm ve Türkiye'de sadece o yapmıştı. Bugün insanlara ilk önce bir iltifat edeceğiz, birazcık bir yavşıyormuş gibi bir tavır sergileyeceğiz. Daha sonrasında çöpümü onların yanına bırakacağım. Ve bakalım ben gittikten sonra arkamdan dedikodu yapacaklar mı? İyi veya kötü, bunu çok merak ediyorum. Hadi şimdi hazırsanız videomuza geçelim.
Benlik bir şey yoktu.
Pardon, saatiniz çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Benim çalışmıyor da iş bulur musunuz?
İş mi bulunur?
Çalışmıyor da saatim çalışmıyor. İş. Sizinki çalışıyormuş. Şey saat kaç? Ay, saati ayarlasın, saat kaç acaba? Kardeş misiniz?
Yok. Yakın arkadaşım.
Ha, gö- gözleriniz çok benziyor da. Yani dedim galiba a, şeysiniz.
Renk körlüğü. Ay.
Aa, senin renkliymiş. Her yeri aydınlatıyorsundur o zaman sen. Hani karanlık oldu ya. Güneş gitti, her yer karanlık oluyor. Yani güneş gitse de bence bir daha gelmesine gerek yok. Çünkü siz iki güzel kız her yeri aydınlatıyorsunuz.
İki tane güneş fazla ama ya bu Türkiye'ye.
İki tane güneş. Ha, biriniz güneş olur, biriniz ay yani. Ye- Arkadaşım el sallıyor da ben gidiyorum. Şey, çöpümü koysam oraya olur mu? Çöp kutusu bulamadım da kız arkadaşım bekliyor. At, giderken atsanız.
Olur koy ya.
Ayıp olmaz değil mi?
Yok yok.
Vallahi.
Al.
Bundan sonrası.
Kanka bir bana iltifat etsin derken kastettiğim kişi bu değildi ya. Ay Allah'ım ya.
Ay.
Allahu Teala'ya emanet.
Ay var ya, dalga geçeceğim de şimdi ayıp olacak ya. Duymaz da.
Çöpünü de buraya bıraktı.
Araya da bırakmazsın kanka.
Mal mıdır nedir ya?
Hadi döndüreyim hemen, numarasını alalım senin için. Gözlerini fark edilmek erkek.
Hayır kanka, o da renk körü. İkimize de aynı rengi söyledi.
<laughs> Ben kara böcek amına koyayım. Ne alaka mavi göz ya. Kardeşim bu kadar salak olmayın.
Pardon. Oturabilir miyim? Biraz değişik oldu ama oturacak yer yok. Banklar falan dolu ya. Rahatsız ediyor muyum? Tamam.
Ben de oturuyorum işte, Kadıköy'deyim. Modaya geçeceğim bir yarım saat, bir saat sonra arkadaşım bekliyorum.
Şey, adres soracaktım da ben.
Adres mi?
Ha. Ya adres dediğimde belki telefondaki de biliyordur.
Adres. Bir dakika.
Buradaki insanlar bilir.
Ee, şey e, Mavi bir dakika, sana hoparlör veriyorum.
Hoparlöre versene.
Bir, bir şey soracak biri. Evet.
Merhaba. Sesiniz ha geliyor. Şey, buralarda bir boğa heykelimiz varmış bizim. Kadıköy'deyiz de biz. Yanınızdaki arkadaş bilmiyormuş. Biliyor musunuz?
Yok hayır, ben de çok bilmiyorum.
Ha, siz biliyor musunuz? Ben size sormadım ama.
Ee, ben biliyorum yani.
Yukarıdan mı gideceğim?
Ya yukarıdan gideceksin ama şimdi tam burayı karıştırıyorum da çok.
Peki şey, şu an ee, sizinle konuşan kızın sevgilisi var mı?
Hayır yok.
Yok değil mi?
Ya.
Şey, çok tat çok tatlı duruyor da şu an yanına geldim adres sorma bahanesiyle. Yani yürüsem kızar mı bana?
Vallahi bilemeyeceğim.
Ha, bilemiyorsunuz.
Beklenir ondan.
Ha, tamam, ben bir ona sorayım o zaman. Şey, gözleriniz çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ee, ha sen telefonla bitir.
Alo. Ben seni arayacağım birazdan, tamam mı?
Birini mi bekliyorsunuz?
<laughs> Yani arkadaşımla sonra şey gideceğiz modaya.
Modaya mı?
Evet.
Ha, bizim çocuk, ha şey güzel. Ben de hep gidiyorum oraya ama tek gidiyorum genelde.
Neden?
Ya gidecek kimsem olmuyor.
Arkadaşın yok mu?
Arkadaşım yok ya.
Yok mu ya?
Ha. Benim hiç arkadaşım olmuyor biliyor musun? Benimle arkadaş olmuyor yani.
Neden?
Kimse. Demek ki kötü.
Acaba illa kız arkadaş aradığın için olabilir mi?
Kız arkadaşım hiç yok. Niye o kadar yakınlaştın? Yani yok yani kız arkadaşım yok.
Rahatsız olduysam uzaklaşayım.
Hani erkek arkadaşım var da sürekli de erkek arkadaşlarla okey atılır mı yani? Atılmaz.
Evet doğru, insan bir dişi arıyor.
Gerçekten. Ee, iyi. Aa, erkek arkadaşım var. Ben bir gidiyorum. Şey, bir de çöp kutusu bulamadım da bunu buraya koysam atar mısın giderken ya?
Atarım, tamam.
Sıkıntı yok.
Hallederim, tamam.
A few moments later.
<laughs> Ya şey, yanımdaki yani bir tane çocuk geldi. E sen şey değil, çok tatlıydı. Şey yapamadım. Bilmiyorum, bir şey boyu sordu bana. Ben de karıştırdım yani, birazcık da şey yapmak istemedim. Çok da böyle hani şey yapıyormuş gibi gözükmek istemiyorum ama çok tatlıydı, çok sempatikti. Gitti gitti. Çoktan gitti. Çöpünü de bana kilitledi <laughs> ama çok tatlıydı. Böyle o kadar sempatik ki. Ya sana bir şey mi? Sempatik erkekler hayata gerçekten bir sıfır önde başlıyor. Bak gerçekten bir sıfır önde başlıyor. <laughs> Aha, hoş, hoş çocuk, hoş çocuk. Sana bir şey diyeyim mi? Geldi bir anda oturdu böyle elim ayağım titriyor. <laughs> O kadar çok erkek.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasıl gidiyor?
Bir gördüm, arkadaşım bekliyordum da.
Ben de arkadaşım.
Ha, arkadaşını bekliyorum.
Aynen.
Ya dedim öyle bir nasılsın, ne yapıyorsun? Hani insanlar tanışa tanışa seve seve şey olur ya.
Hmm.
Uzaktan da gördüm, iyi bir insana benziyorsun.
Kanka o kadar da iyi değilim ya.
İyi değil misin? Neden? Çok tatlı minnoş birine benziyorsun ama. <laughs> Vallahi bak yakışıklısın da.
Eyvallah.
Ne yapayım, manitayı mı bekliyorsun?
Yok kanki, manita yok.
Ha, manita yok. Niye yok? Senin gibi bir adamın.
Ayrıldık kanki.
Ayrıldın mı?
Aynen.
Aa, ayrılmasaydın keşke ya. O mu terk etti?
O terk etti.
Ha, senin gibi birinde terk edilir mi ya? Öyle baktım minnoş tatlış birisine benziyor.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben de tekim şu an, canım sıkılıyor da aynen.
Vallahi. Ha, iyi yaptın. Hatta benim arkadaş ileriden geliyor galiba ya. İyi. Katılmak istersen bize. Gerçi manitan şeyse neydi? Arkadaşını bekliyor. Ha, telefon çaldı, geldi mi seninki de?
Yok gelmiyor.
İyi, ben gidiyorum reis.
Tamam.
Allah'a emanet. <laughs> Çok iyi birisin bu arada ya.
Hadi görüşürüz. Efendim?
Vallahi birine benziyor.
Eyvallah.
Melek yüzlüsün ha.
Eyvallah kanka, sen de aynı şekilde.
<laughs> İyi kanka. Ya çöp bulamadım da bu burada kalsa olur mu ya? Eyvallah reis.
Allah'a emanet kardeşim.
Eyvallah.
Alo. Neredesin ya? Kanka sabahtan beri geliyorum geliyorum diyorsun. İki saattir bekliyorum seni amına koyayım ya. Yavşan biri oturdu yanıma. Diyecek mi ne yapacak amına koyayım belli değil. Gelmiş nasılsın ne ediyorsun işte yakışıklısın iyisin çocuksun falan fistan. <laughs> Ha vallahi amına koyayım ya. Zor kurtardım adam. Geldi manyak manyak sorular soruyor. Sen neredesin şu an? Oğlum bak yeni geldim zaten, uzaktaydım biliyorsun daha. on beş dakikam var. Hadi s**tir git, kapat.
Gerçekten bizim okuldaki karakter cidden birbirinin sevgilisinin arkasına çıkılmaz ya. Arkadaşım diyorsun birbirine.
Ben konuya şey oldum da neden birbir, birbirinin arkasından karaktersiz diyorum ki kanka?
Karaktersiz olduğu için. Evet.
Ama ben de şimdi başkasının sevgilisiyle çıksam ben de mi karaktersiz olurum?
Ama ben
Bir şey söyleyeceğim ya bir de. Düşerken hiç canınız acımadı mı?
Yok.
Şey, cennetten düşerken ikiniz de.
Ya bu biraz çok klişe oldu. Hani artık.
Klişe. Evet.
Klişe.
Biraz <laughs> Biraz şey klişe, evet.
Google en güzel sözler nokta com. Aynen aynen.
Sosyal medya kullanmıyorsunuz değil mi?
Kullanıyoruz. Evet.
Yani şey, şimdi sizi şey engelleyeceğim de sonra beni bulmayın.
Tamam. Ne alaka?
İşte beni bulursunuz sonra.
Ben hiç öyle şeyler yapmam. Aynen.
Ha.
Önemli birisi
Geliyorum geliyorum.
araştır.
Şey, arkadaşım geldi de. Çöpüm burada kalsa giderken atsanız olur mu?
Olur. O, neyse koy koy. Koy, koy.
Giderken, giderken atarsınız.
İnşallah bize kalsın. Evet evet. Koyabilirsiniz. Tamam. Çöpünü atmaktan bile aciz bu erkekler. Evet evet. O okulda ne kızlara öncelikli, onlara Aynen ya. Kaçıncı devirden kalma söz ya bu?
Ben ilkokuldakiler daha yaratıcı şeyler söylüyor.
Düşerken canın acıdı mı? Tövbe tövbe.
Benim flörtlerim bile bana böyle şeyler söylemiyor.
Klasik erkek. Yavşama şeyi.
Aynen aynen.
Abi konuşmak istesen direkt gel çat konuş bununla.
İlk tanışma aynı şey. Şey olayı gibi anladın sen.
Aynen, aynen. Ama bu kadar da olmaz abi.
Hadi, tamam tamam tamam.
Şey, duydum ki arkamdan konuşmuşsun.
Tamam.
Ne konuştun arkamdan?
Ne konuşması?
Beni kötülemişsin arkadaşına. Bana yavşamaya geldi falan demişsin.
Ne diyorsun ya, yok. Ne, ne alaka?
Çöpümü almaya geldim. İçinde mikrofon vardı da. Sana aslında bir kamera şakası yapıyorduk. Şey yapıyorduk bakalım insanların arkasından konuşuyorlar mı diye. Ve bütün konuştuklarını şu an duydum. Söylediğin güzel şeyler için teşekkür ederim. Hiç böyle birisi benim hakkımda güzel şeyler konuşmamıştı.
Ya.
Ama şey, ben de utandım nedense şu an sana bakarken.
Gerçekten.
Kamera, kamera bak şu an görebilir misin bilmiyorum.
Hayır bakamam çok.
<laughs> Ee, arkamdan niye salladın ya? Sana bir kamera şakası çekiyorduk, tamam mı? Şimdi içeceğin içinde mikrofon var. Dedikodu şakası diye. <laughs>